Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Build a Boat Survivor oynuyoruz. Ve yanımda Yusuf var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman biz hemen bir gemi yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, gemimizi yapıp geldik. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın, değil mi Yusuf? Hadi gel başlatalım. Yusuf hadi bakalım. Otur. Gidiyoruz. Oraya koyma bence Yusuf. Orayı biliyorsun, tuvalet. Hadi.
Doğru.
Otur yerine. Ve başlıyor. Başlattı. Yuhu. Evet arkadaşlar. Ee, ne düşünüyorsun Yusuf?
Hadi. Güzel. Arkada da adam bak neyle geliyor.
Abo, ama kırılır o. Direkt.
Bizimkisi yirmi T L'lik, onunkisi beş T L'lik.
Yok ha. Bizimkisi bin T L'lik.
Ay abi yirmi T L'lik.
Ha, hayır, altın blok. yüz T L. Yani T L dediğim arkadaşlar oyundaki demir yirmi, üst beş.
Hmm, evet.
Adam da hızlıdan gitti.
Ben hiç dışarıya bakmıyorum. Ben bildiğin alttayım.
Nasıl? Aa.
Ben al.
Hadi gel.
Şey,
Tekneden zıpla, kop kop kop. Kop dey kop dey kop dey kop dey.
Yusuf, ben tuvalete giriyorum, sakın girme. Evet arkadaşlar, siz de bakmayın. Ya.
Ulan bizim senin gölgeni görüyorum. O da olur mu?
<laughs> Kapıyı niye açtın?
Acaba.
Hoppa. Allah. Benim yerim o.
Abi ay kalkarsan ya onlar.
Bekleyelim bekleyelim.
Abi bir noktada bir şey olmadı gemiye.
Aynen.
Üstü kıyılabilir ama söyleyeyim.
Üstten bir şey olmuyor ki, yağmıyor da.
Aa, tuvaletin kapısının etrafı çok kaliteli olmuş.
<laughs> Sağ. Hadi zıpla zıpla Yusuf.
Zıplayamam. Yoksa ölüyorum.
Yok yok. Hop, yerimde alırım.
Öldüm ya senin yüzünden.
Ana. Bana ne oluyor dedim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. O ne Yusuf?
E bu ne? Bizim yaptığımız bina, binanın parçaları.
Aa.
Bu ne olabilir sence? Ben başka bir takıma gidiyorum, sen de gel.
Yok gitme.
Çünkü neden biliyor musun? Çünkü çünkü onu kaldırmak çok zor.
Sen gene bana istek at gitmiştir.
Aa, oğlum. Tamam.
Ama ben şu anda şeyde olduğum için.
Öl, öl.
Sen hani geminin hiçbir yeri kırılmadı dedin ya. Yavaştan tabakalar kırılıyor.
Ee, Ben, ben, en azından ben, ben onu görmeden olmuş. Olmuş geçmiş.
Yandık.
Ah, dı, dı, bunu söylemeyin.
Yandım ben.
Dı, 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 dı.
Tıkırıvıkıtit.
Ben gemi yapıyorum Black'te.
Abu. Eyvah. Aa, iyi oldu. Kırıldı. Yusuf, ben galiba sona gidiyorum diyecektim. Ama gidemeyeceğim.
Ah, gülüşü var dediler. A B S S. Ah, gülüşü var ama nesi var.
Evet arkadaşlar, bekleyin. Bekleyelim, kırılacak. İnşallah kırılır.
İnş, çocuk inşallah ölmeyeyim kırılmasın diyeceğine inşallah kırılır diyor.
E ne yapayım, aynı yerde mi durayım? Tatlıvet. Hadi gidelim. Tik tik. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar. Niye gidemiyorum? Hep burada takılıyorum arkadaşlar.
Hemen geliyoruz arkadaşlar.
Sen bitir ben.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Sen de bay bay de Yusuf.
Bay bay.